Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Ağustos ayı açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunu yükselen Ay ya da Venüs burcu niyetine de dinleyebilirsiniz. Evet, şimdi hemen önce bir kehanet destemizi dağıtalım. Güzel enerjilerin gelmesi dileğiyle diyelim. Başak Burcu. Başak Burcu. Evet arkadaşlar, evet. Şöyle birazcık. Tamamdır. Bir de tarot karıştıralım. Şimdi ilk kartımızda arkadaşlar hayatınızdaki herhangi bir çıkmazla ilgili olabilir. Herhangi bir konu hakkında profesyonel bir yardıma ihtiyaç duyabilirsiniz ve bir yardım eli size uzanabilir. Bu kiminiz için yatırım danışmanıdır, kiminiz için psikolojik bir destektir, kiminiz için bir öğretmene, bir e, e, akademisyene bir şey sormaktır, bir avukata sormaktır. Bu tarz bir yardım alabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Tılsım üçlüsü kartı ile beraber özellikle iş arkadaşlarınız, iş çevreniz ya da işte okul arkadaşlarınız, öğrenci olup olmamanıza göre değişmekle birlikte ya da ortaya çıkarmak istediğiniz herhangi bir yaratım süreciyle ilgili üçüncü kişiler, fikirlerini sorma, onlardan destek alma gibi bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Örnek veriyorum, patron bir proje verdi. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. İş arkadaşlarınız size yardım ediyor. Kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Gidiyorsunuz bankaya kredi alabilir miyim diye danışıyorsunuz. Avukata danışıyorsunuz nasıl yapayım diye. Mali müşavire. Dolayısıyla böyle bir dediğim gibi bir yaratım sürecinde bir yardımla karşılaşma, destek alma, işi bilenden tabiri caizse destek alma gibi bir durumunuz olacak gibi gözüküyor.
Ve bu yardım arkadaşlar Büyük Arkana Savaş Arabası kartıyla beraber bir hedefinize ulaşmanızı, yolunuza çıkan engelleri aşabilmenizi ve nereye hedeflediyseniz orayı elde edebilmenizi, oraya varabilmenizi sağlayacak gibi gözüküyor. Buna yol, yoldaşlar diyebilirsiniz aslında bir nevi. Bu yolculukta size bu kişi ya da kişiler yardımcı olacak ve sizi hedefinize ulaştıracak gibi arkadaşlar. Buna bir kart daha seçelim. Değnek dokuzlusu kartıyla sıkıntılı bir süreçle ilgili olabilir, zarar gördüğünüz bir süreç olabilir ya da işin sonucunun size zarar getireceğini düşünerek biraz korkup e, temkinli yaklaştığınız, ya bilemedim ki böyle bir iş fırsatı var ama denesem mi deyip bile e, kabuğunuzdan çıkmakta belki de tereddüt ettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Bakın, Yılgın Savaşçı değnek dokuzlusu, savaş arabası kartı. İşte bu profesyonel destek sizin şu enerjiden çıkıp şu savaş arabası enerjisiyle hedefinizi elde etmenizi sağlayacak. İkinci sıraya bakacak olursak gerçek aşk diyor. Gerçek sevgi diye de çevirebiliriz. O yüzden sağındaki solundaki kartlara göre, yani gelen kartlara göre daha iyi anlayacağız. Aşk hayatınızla ilgili bir takım değişim ve dönüşümler söz konusu olabilir. Bir devir kapanabilir, başka bir devir açılabilir arkadaşlar. Size doğru gelen bir romantik bir teklif var gibi gözüküyor. Dediğim gibi aşk hayatında bir yan, yani yalnızsanız, hiç aklınızda dahi yoksa birinden bir teklif alarak aşk hayatınız bir değişikliğe uğrayabilir. Partner ya da partner adayınız varsa, ilişkiniz başlamışsa e, ilerleyebilir, küsseniz barışabilirsiniz. Her anlamda bir değişim getirecek bir durum yaşanacak gibi gözüküyor. Kupa dörtlüsü kartıyla beraber arkadaşlar burada sanki şey var. Eğer bu yani bu kiminiz için bakın küs olduğunuz bir partner ya da partner adayı olabilir. Her iki tarafın birbirine belki de uzak davrandığı, her iki tarafın birbirine mesafeli davrandığı bir süreç sona erebilir ve birbirinize yaklaştığınız bir sürece doğru. Çünkü neden? Aşk her şeye galip gelir şeklinde. Böyle bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Küslükler varsa bir orta yolu bulma, aşkın, sevginin galip gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da hayır partnerim de yok, partner adayım da yok diyorsanız biri samimi duygularla size doğru geliyor. Belki de hiç ihtimal vermediğiniz biri ve aşk hayatınızda Pozitife doğru değişimlerin olması kaçınılmaz arkadaşlar. Fakat burada biraz şey dikkat etmeniz lazım. Bu sanki güzel bir fırsat gibi, gerçek ve samimi bir kişi gibi. Burada yalnızca biraz böyle ya benim tipim değil ki mesela, sadece bir örnek veriyorum. Yok ya hani olacağını zannetmiyorum deyip burada biraz ön yargılı, işte motivasyonsuz yaklaşabilme ihtimaliniz var. Eğer sizin için yeni biri ise, bu hiç aklınızda bile olmayan biri ise. Eğer aşkta mutlu olmak istiyorsanız ama bu durumu değerlendirmenizde sanki fayda var gibi. Çünkü gelen kişi gerçekten samimi biri gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Ama dediğim gibi partner ya da partner adayınız varsa ilişkiye başlamak olabilir. Her iki tarafın birbirine çekinceli davrandığı durumla ilgili bir yakınlaşma olabilir. Küslük varsa bir barışma gibi durumda söz konusu olabilir. Üçüncü kartımızda şimdi parçalanmış enerji, bölünmüş enerji de diyebiliriz buna. Bu şimdi bir konuya dair birden fazla seçeneğinizin olması ve karar verememek olabileceği gibi aynı anda birden fazla işle, sorumlulukla mücadele etmek durumunda kalmak, hani her şeye yetişmeye çalışmak, bölünmek, ay çok bölündüm deriz ya, öyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Belki de halihazırda birçoğunuz bu enerjiye geçtiniz bile. Evet, biraz özellikle bu maddi konularla ilgili karşınıza çıkabilir sevgili Başak Burçları. Ee, şöyle düşünün, işte üç lira maaşım var ama iki lira su faturası, ondan sonra bir lira işte bilmem ne elektrik faturası, ondan sonra parayı nereye dağıtacağım, nereye yeteceğim? Böyle bir sanki tam olarak bir yere yetememe, tam olarak bir açığı kapatamama gibi bir e, duygu durumu içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir yokluk e, ya da enerjinizin tükenmesi olarak da karşımıza çıkabilir arkadaşlar bu. Toparlayacak gibi gözüküyorsunuz. Eğer bu bir maddi yoksunlukla ilgiliyse bunu toparlayacak, gayet kontrol sahibi olacak gibi gözüküyorsunuz. Zorlanma süreci bir, bir süre daha devam edecek olsa bile kimileriniz için. Eğer bu enerjisel anlamda bir eğer işte bölünmüşlükse, her yere yetişemiyorum, artık yani işin içinden çıkamıyorum. Eğer dediğiniz bir enerji yoksunluğu durumuysa arkadaşlar, burada da yine kendinizi toparlayabileceğiniz, duruma hakim olabileceğiniz bir süreç, kontrolü ele alabileceğiniz bir süreç sizi bekliyor gibi. Buna da bir kart seçeceğim. Hepsini seçmek gibi durum yok arkadaşlar ama özellikle ayrıntısına girmek istediğim konularda, yani daha hani biraz daha açmaya muhtaç konularda tekrar kart seçiyorum. Büyük Arkana Mahkeme kartıyla bakın çok büyük bir yükseliş. Kiminiz için bir rahatsızlık vesaire durumunuz varsa onunla ilgili bir iyileşme. Genel anlamıyla ama ister maddiyesel olsun, ister e, sağlık açısından, enerji açısından olsun bir toparlanma ve ayağa kalkış süreci sizleri bekliyor gibi.
Sondan bir önceki kartımız bazı şeylerde ya da bir konuya dair bir düşüş ya da azalma. Ne demek istiyoruz? Bazı iletişimsel konularla ilgili bir azalış söz konusu olabilir. Yani atıyorum her gün konuştuğunuz, telefonda konuştuğunuz arkadaşınızla bir bakmışsınız artık üç günde bir konuşmaya başlıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ya da hız kazanan, hızlı giden bir olayınız vardı. Hayatınızda beklediğiniz bir gelişme vesaire. E, ama e, biraz yavaşlıyor gibi. Böyle bir süreç olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kart daha. Büyük Arkana İmparatoriçe ile birlikte sanki bu şey bir konuya dair bir hevesiniz ya da hırsınızla ilgili ya da planlarınızla ilgili birazcık daha hevesinizin o kadar olmaması, birazcık daha azalmak ya da heyecanınızı en azından daha zapt edilebilir bir hale getirmek, daha böyle dingin, daha düşünen, daha önce yolunu bulmak isteyen, daha münzevi, belki de kalabalıklar arasında olmak istemeyebilirsiniz. Ama burada daha çok sanki bir hedefiniz var. Büyümek, gelişmek, ilerlemekle ilgili, kiminiz için de dişil yüksek bir enerjiyle ilgili. Burada ama burada dediğim gibi sanki ya iletişiminiz bu kişiyle azalabilir, böyle bir eğer bu bir kişi ise ya da işte o e, bir şeyi elde etmek, büyümek, gelişmekle ilgili hedefleriniz ve hırslarınızda bir azalma, bir durulma söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Birazcık daha azalma olabilir heyecanınızda e, gibi sevgili Başak Burçları. Son kartımızda da hak edişle ilgili bir kartımız var son sırada. Bakalım. Sanki hak ettiğin ya ve hak ettiğini düşündüğün romantik ve duygusal bir teklifle e, ya da duymak istediğin sözlerle karşılaşacak gibisin. Ya da birileri seni sanki takdir eden sözler söyleyecek gibi arkadaşlar. Tılsım onlusu kartıyla beraber bu ilişkin varsa ilişkinin içerisinde ya da aile arasında e, işte hayırlı evladım benim. Mesela sadece bir örnek. İşte annem, anneciğim iyi ki varsın, bakın iyi ki varsın. Bu tarz hak, ede, hak ettiğiniz ve belki de bu zamana kadar alamadığınız karşılıkları alma, duyamadığınız sözleri duyma gibi güzel anlar yaşayabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Ve bu sizi çok mutlu edecek. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.